Ah ah! Nedir bu başımıza gelenler? Namusumuz iki paralık oldu.
Bunun bizim namusumuzla ne ilgisi var Davut? Kaç kere söyleyeceğim bunu sana?
Burası Almanya değil Ulviye. Sen niye öyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun Dumkov?
Nein Davut, Dummkopf yok. Çocuk da en az bizim kadar üzülüyor.
Ama hala sırıtıyor baksana. Kaç şişe bira içtin sen?
Dört. Yok beş.
Ne? Beş şişe mi?
Kızmayın işte üzüntüsünden.
Hı, üzüntüsündenmiş. Peki biz ne yapalım? Aileden biri sayıp üstüne titrediğimiz kızcağızı kirlettiler.
Öyle söyleme Davut. Ne demek kirletmek?
O alçağın yaptığına başka ne denir Ulviye? Hı, Türklüğe sığar mı bu? Zaten mert bir adam olsa Fransa'ya kaçar mıydı? Hı, başımıza ne geliyorsa Fransızlardan, Almanlardan geliyor.
Öyle parmağınla beni göstere göstere konuşma Davut. Ne yapmış Almanlar sana?
Sen de hemen üstüne alınma Ulviye. Hı. O ırz düşmanını elime bir geçirirsem derisini yüzeceğim namussuzun.
Hiçbir şey yapamazsın baba. O ırz düşmanı benim.
Ha?
Tövbe yarabbi.
O namussuz da benim.
Ne diyor bu Ulviye?
Bana niye soruyorsun Davut? Ben nereden bileyim? Ah!
Ay abla ay dur. Kolonyalı su getireyim.
Şuraya mı gömdü acaba? Siz de biraz yardımcı olsanız.
Ay bırakın artık bu saçmalıkları. Hatırlamıyor işte kadıncağız. Altın altın yok.
Var efendim. Hem de Reşat. Kendi söyledi. Bahçeye gömmüş. İlaçları çifter çifter içince açılıverdi çenesi.
Çifter çifter mi dediniz? Ne yaptınız siz? Öldürecek misiniz anneciğimi?
Korkmayın efendim, bir şey olmaz. Görmediniz mi ilaçları içince ne kadar gençleşti, güzelleşti. Şuraya mı acaba? Aa, o da ne? Hırsız. Kim var orada?
Benim benim Sabri Bey, yabancı değil.
Aa, hırsız değil efendim aman. Sedat Bey işte, Sedat Bey.
Siz miydiniz efendim? Amerika'daki son olaylardan sonra hepimizi bir terör korkusu sardı. Kusura bakmayın, hırsız sandım. Haydutun hışmından kaçıyorsunuz değil mi? Eve mi?
Evet ama siz de sesinizi biraz alçaltsanız iyi olacak.
Korkmayın efendim, gönül rahatlığıyla girin içeri. O şimdi içkisini içip çoktan zıbarmıştır.
<laughs> Bildiğin gibi değil Şükrü. Adam utanmasa altımızdaki pantolonu bile isteyecekti ya.
Ya abi, <laughs> ya senin o nimetle Raşit'le o iki kaçıkla pazarlığa oturacağın hiç aklıma gelmezdi.
Biraz yavaş Şükrücüğüm. Hakikaten Şevket, bütün apartmanı ayağa kaldıracaksınız.
Tamam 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 sustuk sustuk.
E, Ama sahiden komik be abi. <laughs>
Ne oluyor baba ya? Şirket haciz geldi, siz neredeyse zil takıp oynayacaksınız.
Ne yapalım oğlum? Oturup hüngür hüngür ağlayalım mı? Yapacağız bir şey elbet.
Biz ne vartalar atlattık, inşallah bunu da atlatacağız değil mi?
<laughs>
<laughs>
Babamların hali biraz da bizim hükümetlerin haline benziyor. Durmadan yapacağız edeceğiz diyorlar ama ortada bir şey yok. Bakalım yakında göreceğiz ne yapacaklarını.